Gayrimenkul Aşkına hoş geldiniz. Bugün masada hepimizin aklını kurcalayan, heyecan verici ama bir o kadar da riskli bir konu var. Projeden, yani topraktan ev almak. Kağıt üzerinde harika görünen bu hayali bir kabusa dönmeden nasıl gerçeğe dönüştürebiliriz? Gelin bu yolculuğun bütün sırlarını hep birlikte keşfedelim. İşte o milyon dolarlık soru da tam olarak bu. Bu iş hayatınızın fırsatı mı yoksa en büyük pişmanlığınız mı olacak? Eğer doğru adımları atarsanız, inanın bana hayalinizdeki eve piyasanın çok ama çok altında bir fiyata sahip olabilir, hayatınızın yatırımını yapabilirsiniz. Ama atlanacak küçücük bir adımla kendinizi yıllarca sürecek hukuki ve finansal bir kabusun tam ortasında bulabilirsiniz. İşte biz bugün o ince çizgiye belirgin hale getireceğiz.
O zaman başlayalım. Bakın, bu yolculuktaki en kritik, en hayati adım bu. Hangi daireyi, hangi manzarayı aldığınızdan bile daha önemli bir şey var. O daireyi kimden aldığınız. Müteahhit seçimi bu işin temelidir, unutmayın. Temel sağlamsa bina da sağlam olur.
Aynen öyle. Nasıl ki çocuğunuzu emanet edeceğiniz bir okulu seçerken geçmiş başarılarını, mezunlarını, her şeyini araştırıyorsanız, hayatınızın birikimini, belki de geleceğinize emanet edeceğiniz müteahhit firmanın da karnesine, yani geçmişine bakmalısınız. Bu bir lüks değil, bu bir zorunluluk. Peki bu karne kontrolünü nasıl yapacağız? 4 basit adımı var. Birincisi, gidin firmanın daha önce yaptığı projeleri bizzat gezin. Malzeme kalitesine, işçiliğe kendi gözlerinizle bakın. İkincisi ve bence en önemlisi referanslar. Yani o müteahhitten daha önce ev almış insanlarla konuşun. Çekinmeyin, sorun. Memnun musunuz? Zamanında teslim etti mi? Vaat ettiği her şeyi yaptı mı? En dürüst cevabı onlar verecektir. Üçüncüsü, firmanın finansal gücünü bir sorgulayın. Ve dördüncü adımda güvenceler. Projeyi büyük bir banka mı finanse ediyor? Arkasında TOKİ, Emlak Konut gibi bir devlet güvencesi var mı? İşte bunlar sizin can simidinizdir. Diyelim ki doğru müteahhiti buldunuz, harika. Ama asıl savaş şimdi başlıyor. Sizi koruyacak tek bir şey var, o da en güçlü kalkanınız. İmzalayacağınız sözleşme. O kağıt parçası gibi görünen şey, sizi gelecekteki bütün felaketlerden koruyacak tek şeydir. Bu yüzden şimdi söyleyeceklerimi çok dikkatle dinleyin.
Bakın burası çok net. Abi biz anlaştık, söz verdi, aramızda hallettik gibi cümlelerin kanun önünde zerre kadar değeri yoktur. Peçeteye yazılan sözleşmelerin de öyle. Yasal olarak tek ama tek geçerli belge noter huzurunda imzalanan gayrimenkul satış vaadi sözleşmesidir. Bu olmadan sakın ha sakın bir kuruş bile ödeme yapmayın.
Peki o kutsal sözleşmenin içinde ne olmalı? İşte olmazsa olmazlar. Dairenin tapudaki bütün kimlik bilgileri, yani adası, parseli, katı, numarası, her şeyi, net ve brüt metrekaresi, sürprizlere yer yok. En önemlisi, kesin bir teslim tarihi ve gecikme durumunda ne olacağı, yani uygulanacak cezai şartlar, mesela aylık kira yardımı gibi. Ve tabii ki evinizde kullanılacak malzemelerin markasına kadar yazıldığı detaylı bir teknik şartname ve iskan alma taahhüdü bu sözleşmenin demirbaşlarıdır.
Ve işte şahmat hamlesi. Noterde o güzel sözleşmeyi imzaladıktan hemen sonra yapacağınız en akıllıca iş bu sözleşmeyi tapuya şerh ettirmektir. Bu ne demek biliyor musunuz? Tapu kaydına bu daire filanca kişiye satılmıştır diye resmi bir not düşülüyor. Bu sayede kötü niyetli bir müteahhit sizin dairenizi başka 5 kişiye daha satamıyor. Satsa bile tapuda sizin şerhiniz olduğu için hak sahibi her zaman siz olursunuz. İşte bu sizin en büyük güvenceniz.
Sözleşmeyi hallettik, güvencemizi de aldık. Şimdi gelelim şu tapu ve proje detaylarına. Kat irtifakı, kat mülkiyeti, iskan. Bu terimler sakın gözünüzü korkutmasın. Şimdi hepsini tereyağından kıl çeker gibi anlayacaksınız.
Şöyle düşünelim. Kat irtifakı tapusu, bebeğin anne karnındaki ultrason fotoğrafı gibidir. Bir varlık olduğunu gösterir, projenin yasal olduğunu kanıtlar ama bebek henüz doğmamıştır, arsadaki payınızı gösterir. Asıl hedefimiz olan kat mülkiyeti tapusuysa bebeğin doğum belgesidir. Artık daireniz resmen doğmuş, size ait, bağımsız, tescilli bir mülk olmuştur. En güvenli ve nihai tapu işte budur.
Peki bu sihirli kelime, iskan, tam olarak ne anlama geliyor? İskan, binanın diplomasıdır. Belediyenin gelip, evet bu bina projesine uygun, sağlam ve güvenli bir şekilde yapılmıştır, sınavı başarıyla geçmiştir, içinde gönül rahatlığıyla oturabilirsiniz dediği resmi belgedir. Diploması yani iskanı olmayan bir bina, yasal olarak sınıfı geçememiş sayılır ve ileride başınıza gerçekten çok büyük dertler açabilir.
Hani sözleşmenin eki demiştik ya, işte o teknik şartname sizin kalite sigortanızdır. Size vaat edilen evle teslim edilen evin birebir aynı olmasını sağlar. Pencerelerin markasından parkenin kalitesine, mutfak dolabının malzemesinden duvarın boyasına kadar her şey ama her şey burada yazmalıdır. Unutmayın, bu liste ne kadar detaylıysa siz de o kadar güvendesiniz demektir.
Aylar, belki yıllar geçti ve o büyük gün geldi çattı. Müteahhit sizi aradı ve dedi ki, buyurun dairenizin anahtarı hazır. Sakın o anın heyecanına kapılıp hemen imzayı atmayın. Asıl sınav şimdi başlıyor.
Daireyi teslim almaya giderken yanınızda iki şey olmalı. Sözleşmeniz ve o detaylı teknik şartname. Ve tabii gözünüzde de hayali bir büyüteç. Çünkü şimdi her bir köşeyi, her bir prizi, her bir detayı didik didik kontrol etme zamanı. Bu sizin en doğal hakkınız. Unutmayın.
Peki ne yapacaksınız? 1. Şartnamedeki malzemelerle kullanılanlar aynı mı? Karşılaştırın. 2. Bütün muslukları açın, kapatın, prizleri tek tek kontrol edin, kombiyi, klimaları, ne varsa hepsini çalıştırıp test edin. 3. Boya, parke, fayans gibi işçilik gerektiren yerlerde kusur var mı diye dört gözle bakın. 4. Sadece dairenizi değil, apartman girişini, asansörü, otoparkı, sosyal alanları da kontrol edin. Ve en önemlisi 5. adım, gördüğünüz bütün eksikleri, bütün hataları bir eksik ve kusurlu işler tutanağı ile resmi olarak kayıt altına alın ve müteahhite imzalatın. Bu tutanak olmadan teslim formunu asla imzalamayın.
Vay be, ne kadar çok şey konuştuk değil mi? Ama dersiniz ki, bana özetin özetini ver, işte size topraktan ev almanın 3 altın kuralı. Birincisi, müteahhitinizi seçerken kılı kırk yarın, bir dedektif gibi araştırın. İkincisi, sözleşmenizi mutlaka ama mutlaka noterden yapın ve hemen tapuya şerh ettirin. Üçüncüsü ise anahtarı almadan önce evi bir uzman gibi inceleyin ve bulduğunuz tüm eksikleri resmi olarak belgeleyin.
Artık topraktan ev almanın risklerini ve bu riskleri nasıl birer fırsata çevireceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Unutmayın, bu bilgi sizin en büyük gücünüz. Şimdi soru şu, hayalinizdeki o eve kavuşmak için bu bilinçli ve sağlam adımları atmaya hazır mısınız? Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.